Hazır kes onu. Abi kestik Killjoy'u.
Ha?
Gir gir.
Daha aman bitti.
Sus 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 sus. Ha kurduk yani.
Yok.
Aynen güzel güzel.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah ya Allah.
Tam kafadan.
Helal.
yüz yirmi bir, yüz yirmi bir.
Helal.
Silindi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid'de kaldırdı.
Bitti.
Pazarda kaldırdı.
Helal.
Oh.
Yerde.
Oh.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Helal.
Yerde.
O da yakın yakın.
Oo! Ah siktir.
Heal at, heal, heal.
Abi neredesin?
Lan yanındayım.
Gidiler mi?
Yanında dur, yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur. Önüne geçiyorum, önüne geçiyorum, dur yerinde.
Döndü döndü, hepsi döndü, hepsi döndü.
İyileştiriyorum.
Atmıyor. Allah çarpsın atmıyor.
Burada burada hepsi. Hepsi burada.
Hepsi mid, hepsi mid, hepsi mid.
Al.
Kapı kapalı, arkanız geç.
Spike yerleştirildi.
Vuramadım, bu ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde, önünde, önünde.
Yılla bekleyeceğim. Ben Mesih'in inmesini bekliyordum.
Bir düşman kaldı.
Mermi doksan vurmuş.
Ya bak gerçekten on bire iki falan olursa sevinirim.
Gitme, gitme, Furo gel,
Oğlum tamam derseniz ben
Ya,
gitme, Furo gel.
başlayacağım.
tamam bak piklemeyin.
Furo gel, B gel, gel.
Tamam.
Bariyer kuruldu.
A var.
Çekilin yolumdan.
A gidebilir.
Aa geçti.
Gösterme.
Oğlum gösterme, sus.
Short bak sen. Sen short bak. Sen short bak.
Sus.
Aa.
Aynen öyle.
A var.
Şortu koru, şortu koru.
A A.
Hazım.
Q yaptı.
Tam sessiz sessiz.
Geçti mi A?
Hayır.
Yok yok.
Hala A long'da.
Oy.
Oha ya.
Öyle yapma ya.
Girdi girdi.
Yapma.
Tamam.
Helal.
Ee, öyle.
B git, B git.
Ben B'deyim.
Arkamda pusmuş.
Ya.
Öne attı sandım. yüz yirmi iki joy, yüz yirmi iki joy.
Ne görecekler ki?
Girecek. Ha daha.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
O neydi Furkan?
Refleks. Refleksi kestin mi?
Sendeydim. Seni banlıyorum.
Refleks.
Eksi yüz yirmi adam.
Seni banlıyorum.
Spike burada.
Süper. Kes.
B arkası var, B arkası var.
Short var mıydı Ferhat?
Garaj da var.
Sessiz.
Helal.
Helal sana.
elli vurdum bir de.
Alsana alsana.
Hey!
Konum B yok.
Mid, mid, mid.
Bak birisi kesin buraya gelecek.
Gösterme kanka.
Short. Short.
Short var. Short yardım.
Sen istiyorsan baitle beni. Dikkatli tut.
Gözleri
Müslüman kardeşlerim, uyanın!
Görevin daha bitmedi.
Var var, short'ta short'ta.
Nice.
Tamam Hazım gösterme.
Helal. Mid var, mid var.
Mid mid mid.
Yunus önünde.
Ben middeyim, bekle bekle.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ne? Tamam gördüm onu. Short'a gidiyorum ben.
A, git git A git A git.
Yok gelirim. İyon al, iyon al, iyon
Sen bir kayasın.
Ha.
al, iyon al.
Bense bir dağ.
Yunus iyon al, Yunus.
Sen ne lazım?
I'm coming.
Duvar kurdu, duvar kurdu, pencere.
Geliyor.
Bakın.
Kaçın bence.
Helal.
Nice.
Öldüm abi. Geridesin sana. Ferhat ne yaptın ya?
Ah be seksen.
Abi gelmiş. <laughs> Şaka gibi ya.
Be.
Ayakta kalan son oyun.
Ferhat.
Ne görecekler ki?
Ananın amı bu nerede ya?
Pusmuş pusmuş.
Ananın amı, ananın amı, ananın amı, ananın amı, ananın amı.
Pazar pazar.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Kaç vurdun?
Çekmeyin çekmeyin çekmeyin.
Abi ben B'ye gitmiyorum.
Silah çekmeyin, silah çekmeyin, silah çekmeyin.
Ay.
Adamlar. Dur silahı alayım mı?
Aa en az iki, en az iki A. En az üç A, en az üç A.
Almadım. Bekle kör atın.
Kırdı kırdı girdi girdi. A girdi.
Gel al al.
Gel değişelim hatta gel.
Yok yok yok.
seksen seksen.
Bekle bekle, ölme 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 ölme.
Bekle.
At, doksan bir altmış dört.
seksen gece.
Spike yerleştirildi.
Bura bak, uzuna bak. Uzuna bak, uzuna bak.
Bir düşman kaldı.
Nice. E. Çok iyisiniz.
Ferhat beni bir daha yönlendirirsen senin var ya götün.
Tamam tamam.
B B B B. B kalabalık, B kalabalık.
Geliyor.
Nasıl be oğlum?
Aa, o.
Bu nasıl bir...
Çık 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 çık.
O be yemin ederim aşırı proyum, yemin ederim. Ben çıkacağım oyundan, çok proyum.
Side'da geçti. İkisi de side'da.
Lan ne saydı lan ne saydı lan.
Kanka.
Kalan son oyun.
Oo! Siz ciddi misiniz?
Siz harbi şaka yapıyorsunuz ya. Yes aldım.
Burası en az iki. Koşuyor.
Nice.
seksen, seksen.
Smoke'lu.
Koşup bu ikili alsak var ya.
Ben mi?
Hot hot hot.
Kanka yerini bilmiyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Öl helal be.
Abi çok iyi oynadın ya. Eyvallah.
B, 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 B.
Abi ne be aşkıymış ya.
O çizgi.
Ananı satayım.
Beyler böyle alın hepinizi peşine götürün.
<laughs> Ay.
Vallahi koşarak vuruyor. Vallahi koşarak vuruyor.
Daha var. Daha var daha var. Bir kız var. Bit var.
Oho.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho. doksan beş vurdum.
Son otuz saniye.
Vay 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 vay. Kör de atmazsın oraya ya.
Mid'den B atıyorlar.
Adamlar mid mid giriyor, mid giriyor. Alo.
Silahım yok öyle silahım
Mi o B B B B B.
Oha be birader.
Lazım. İlkel.
yok. Dur, düşme.
İlkel direkt ne yapıyor biliyor musun? Gel abi. Short smoke, şey mid'e smoke atıyorsun abi.
Aynen.
Gel. Mid'e smoke at, short açıyorum ben size, tamam mı? Siz sadece E, W'ye basmanız yeterli. Büyük W.
Mide de mide de mide de smoke.
Kill delisi gösterme. Tamam.
<laughs>
Tamam mı?
Salak salak piç, salak piç geliyor ya bu.
Al.
Tamam ben, tamam ben A infosu verdim işte, tamam mı?
Zaten hayır diyeceğim abi.
Oo!
O anlamda mı amına?
O şarkı ben değil.
Dolduruyorum.
Salak piç.
Oğlum geri dön, geri dön. Şimdi, şimdi geri dön işte.
Şaka şaka şaka, geri dön geri dön geri dön.
Şimdi B'den döndük ve aldık B'yi.
Çok iyi, çok iyi Furkan.
B, B de bir göster git.
Adam, adamlar hala A sanıyor.
B'ye de göster.
Hala A sanıyor.
Tam B'ye de göster. B'ye de göster. Tamam A dön, A dön, A dön, A dön. Can ver A dön. Can ver A dön. Can ver A dön.
Can yok ki. Verdim ağzıma.
Salak piç. Gel short ver.
Salak piç. Helal helal helal. Short bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Dolduruyorum.
Bir tane daha, bir tane daha short, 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 short.
Oy. Kanka ben ben pustum.
Bir kapattım short, bir kapattım.
Hemen sağında, hemen sağında, hemen sağında, hemen sağında.
Sage.
Vali.
Sage sen
Şimdi geldi, şimdi geldi.
Abi gelsenize.
Geliyorum.
Kapat kapıyı.
Geldi Furkan. Ya Resulallah.
Ya ananı sikeyim şunu.
Spike yerinde.
Hiç orada.
Gösterme gösterme çözüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Sesi.
Sarmal bomba çıktı. Bir düşman kaldı. Silindi.
Süpersin be.
Hayır.
Oy.
Aslan.
Oy. Aslanım benim o. Veli yük almam lazım Veli.
Dikkat.
Short'a sıkıyor ha.
Ne? Tarık mı?
Yani short belli.
Of.
Short geldi, short geldi size beyler.
Evet.
Ağzına bak.
Mid'i smokelasana. Abi go short go short go.
Nice.
Ne görecekler ki?
Sage onu sikeyim.
İş tamam. Bariyer.
Kur kur.
Bir düşman kaldı.
Kayıtta kal.
Tertemiz.
Nice sana.
Bravo Veli, eline sağlık.
Dil velisi veli.
Bravo.
Abi öyle diyorsun da yani side'ı açtım.
Harbi adamları söylüyor vardı.
Adam.
Evet Veli sendeyiz.
Hazım al ultiyi. Gösterme salak hiç.
Bu abi ulti ulti C T atacaksın tamam mı?
Gösterme.
Bak şimdi değil, ben sana at deyince olur mu?
Ağzım smoke smoke smoke.
Ben sana at deyince at ulti C T at. Ulti C T at. Kanka ultiyi niye C T atmadın? Çok ooo hiçbir şey aramadı. C T
Kur kur
Sarmal bomba yolda.
atmadın.
kur kur.
Sarmal bomba yolda.
Çok iyisin.
Sol geldi.
Oha.
Sol geldi ikinci Joy.
Abi iki sol, iki sol.
Canım yok bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
doksan vurmuşum.
Tarete bakmasan çok iyi.
Abi nasıl öldünüz?
Abi size bir şey diyeyim mi? Kanka çok gösterdiniz.
Nasıl öldünüz ya?
Abi çok gösterdiniz. Bak bana ne güzel pusmuşum ya.
Kanka.
Ben de pustum aga, ben de pustum yani.
Araba geçmiştir bak söyleyeyim.
Ba- bakalım mı?
Çok geç.
Bakalım mı?
Sarmal bomba yolda.
Mid bir düş.
Sarmal bomba çıktı.
Al al dünya al.
Pazar var.
Gel gel.
Beyler adamlar dönüyor çok yavaş lan.
Heal ver.
Orada duvar kuruldu.
Yılan gibi kafası var.
Of.
Reis'in canı yok. Koş koş koş. Koş koş koş.
Çanta yolda.
Site'da site'da.
İki tane site var. İki tane.
Dön aga dön A dön A dön A dön A dön.
Lan ama girdi. A dön A dön.
Burada.
Spike'ımız Spike ben.
Oy.
Bir düşman kaldı. Gözcü yerleştiriliyor.
Alsan onu.
Burada burada.
Spike yerinde.
Evet.
Orada mı?
Bekle bekle.
Ben de pikleyeceğim.
Bekle, o bana gelecek, bekle bekle. O bana gelecek. Sen hiç gösterme, hiç gösterme. Bulunca.
Bizden hiçbir bok olmaz.
Abi. Helal helal helal. Helal. Abi benim aklımdaki fark.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam.
Bekleyin, açılıyor açılıyor.
Duvar korudum. Vay.
Abi nereden oynayacaksınız? kırk saniye.
Aga short short yapın lan.
Ama oynasanız ha. Midi smoke'lar.
Şurada kapattı.
Süper. Gösterme. Ya gösterme.
Lan adam ra.
Görevin daha bitmedi.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Eyvallah.
Kanka. Göstersene aman oğlum. Ping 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 ananı sikim, adam tam gösterdi ping'e bak beyler. Alo. Amına koyayım.
Çok kötü oynadım ya. A'dan ses verdik biz.
kırk saniye beyler, kırk saniye.
Nice.
Gel abi gel gel mid gel mid gel.
Gözlerini kapatalım.
Nice. Çok iyisiniz.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Kapıyı kapatsana. Vur kapıyı kapat. Vur kapıyı kapat.
Yapmayın yapmayın yapmayın. otuz beş tane
Ben sen hiç gösterme.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı. Adım adım.
Bak tek kapanış söylüyorum. Sen zaten oyunu bitirdin kanka. O o şerif var ya, o Eagle var ya. Abi o oyunu
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Adamlar var ya, psikolojik çöktü. Gerçekten bravo.
Teşekkürler.
Aynen vallahi, elinize
Teşekkürler biraz. Sizin elinize sağlık.
Performansı seni gerçekten kutluyorum.
<laughs> Teşekkürler kızlar.